Donanım Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda elimde görmüş olduğunuz Casper'ın geliştirmiş olduğu Casper via X yirmi cep telefonunu yakından detaylı bir şekilde inceliyoruz. Özellikle nasıl, fiyatına göre kullanıcı neler sunuyor, bu videomuzda bunlara birlikte göz atacağız. İsterseniz sözü daha fazla atmadan biz cihazın incelemesine birlikte göz atalım. Evet, incelemeye geçmeden önce ilk olarak kutusundan neler çıkıyor onlardan bahsetmek istiyorum. Cihazın kutusundan bir adet kılıf çıkıyor. Şeffaf kılıf. Cihazın arkasını tamamen kaplamanızı sağlıyor bu. Bunun dışında cihazın kutusundan bir adet de kulaklık çıkıyor. üç buçuk milimetrelik bir kulaklık. Çünkü cihazımızda üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi de yer alıyor. Bunun dışında cihazın içerisinde bir adet adaptör yer alıyor. Bu adaptör de on sekiz wattlık hızlı şarj teknolojisine sahip olan bir adaptör. Yani bu şu anlamı gelecek. Biz Type-C üzerinden cihazı on sekiz watt'a kadar hızlı bir şekilde şarj edebileceğiz. Bunun dışında bahsetmemiz gereken bir şey varsa bu da şu. Cihazın kutusundan kılıf ve e, kulaklığın çıkması bence güzel bir detay. Her kutu açılışında ve her incelememde bunu söyleyeceğim, bunu da savunacağım. Çünkü cihazı satın aldıktan sonra ek bir masrafa girmenize gerek kalmayacak. Direkt kılıfını ve kulaklığını kullanmaya başlayabileceksiniz. Evet, şimdi tasarıma birlikte göz atalım. Cihazın ön tarafına baktığımız zaman burada bizi sonsuz O ekran teknolojisine sahip olan bir ekran karşılıyor. Bu ekran altı nokta elli üç inç büyüklüğünde ve ekrana baktığınız zaman cihazın genel olarak yapısında bütün cihazı kapladığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu şu anlama geliyor, yani sonsuz ekran deneyimini yaşayabileceksin anlamına geliyor. Sol tarafta da üst kısmına baktığımız zaman burada cihazın ön kamerasıyla karşılaşıyoruz. Burada Casper yenilikçi tasarım diline uymuş ve yuvarlak, yani sonsuz O ekran tasarım dilini bu cihaza yerleştirmiş. Dışarıdan bakıldığı zaman gerçekten hani güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Yenilikçi bir tasarım diliyle burada karşılaşmak güzel olmuş. Arkayı çevirdiğimiz zaman burada hologramlı bir renkle karşılaşıyoruz. Işın düşüm açısına göre renklerde değişiklik gösteriyor. Burada gerçekten güzel renklerle karşılaşmak mümkün. Hemen arkada dikkat çeken diğer şeye baktığımız zaman burada yukarıdan aşağı doğru sıralanmış dört adet kamera ile karşılaşıyoruz ve bu kameraların performansına ilerleyen bölümlerde değineceğim. Burada bir Casper logosu ve Casper logosunun üstünde de bir adet parmak izi okuyucusuyla karşılaşıyoruz. Cihazda parmak izi okuyucusu ekran üzerinden değil, çünkü ekranımız I P S L C D teknolojisine sahip. Bu tarafta basmamız gereken başka bir şey kalmadı. Dediğim gibi kamera performansına ilerleyen bölümlerde değineceğim. Şimdi tuşlara bakalım. Sağ tarafa baktığımız zaman, yani cihazın sağ tarafında bir adet cihazın ekranını açma kapamamızı yarayan bir e, tuşla karşılaşıyoruz. Onun üstüne de sesleri yükseltip alçaltmamızı sağlayan bir tuş mekanizması yer alıyor. Sol tarafa baktığımız zaman ise burada küçük bir tuşla karşılaşıyoruz. Bu küçük tuş ne, ben onu söyleyeyim size. Akıllı bir küçük tuş. Yani bu sizin ayarlar kısmından istediğinizi konumlandırabileceğiniz, istediğiniz komutu verebileceğiniz bir tuş. Bu şu anlama geliyor. Ayarlara girip buradan istediğiniz uygulamayı açmasını söyleyebilirsiniz. Yani cihazı açtıktan sonra bu tuşa tıklıyorsunuz. Instagram açılmasını istiyorsun. Instagram açılıyor. Önceki uygulamaya mı geri dönmesini istiyorsun? Önceki uygulama açılıyor. Burada Casper aslında bir biraz aslında nasıl söyleyeyim size tüketiciye önem verdiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü tüketicinin kullanım stiline göre burada bir tuşun bırakılması oldukça güzel olmuş. Bu tuşa bastığınız zaman istediğiniz fonksiyonu yerine getirebiliyorsunuz. Tasarım da hakkında bahsetmem gereken başka bir şey var mı? Evet var. Burada gördüğünüz üzere bir sim kart yuvasıyla karşılaşıyoruz. Cihazımız çift sim destekliyor. Siz iki sim kartı birden Casper Via X yirmiye takabiliyorsunuz. Alt kısma baktığımız zaman ise burada bir üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişiyle karşılaşıyoruz. Casper gerçekten burada yine kullanıcı da düşünerek bence doğru bir şey yapmış. üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi cihazlarda bence olması gerekiyor. Premium cihazlarda da aynı şeyi düşünüyorum. Onun sağ tarafına baktığımız zaman ise burada bir Type-C girişiyle karşılaşıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi cihazı buradan şarj edeceğiz. on sekiz watt'tan hızlı bir şarj burada bizleri bekliyor. Biraz daha yana yaklaştığımız zaman burada bir mono hoparlör ile karşılaşabiliyoruz. Cihazın genel olarak tasarım detayları bu şekildeydi. Siz cihazın tasarımı hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi ne yapalım? İlk olarak ekran deneyimimizle baş başa kalan ekran teknolojilerine birlikte bakalım. Ön tarafta bizi altı nokta elli üç inç büyüklüğünde I P S L C D teknolojisine sahip bir ekran karşılıyor. Bu ekran bin seksen iki bin üç yüz kırk çözünürlüğüne sahip, yani Full H D Plus olarak karşımıza çıkıyor. Ekran gerçekten güzel bir deneyim burada sunabilir. Parlaklık konusunda da güzel işler çıkartabiliyor. Gün içerisinde kullanmayan, yani güneş altında kullandığımda ekranı görmek benim için açıkçası zor olmadı. Ekranı kolay bir şekilde görebildim. I P S L C D'de hani böyle bir algı var ya, bu cihazda hani ben o sorunu yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Yani güneş altında rahat bir şekilde görebildim. Parlaklığı da gayet yeterli seviyede olduğunu düşünüyorum. Sağ ve sol taraftaki çerçevelere baktığımız zamansa gayet ince çerçevelerle karşılaşıyoruz. Alt tarafta biraz daha tıraşlanabilir miymiş? Bence tıraşlanabilirmiş ama uzaktan bakıldığı zaman, cihaza yakından baktığınız zaman bu sizin için bir, nasıl söyleyeyim, dezavantaj mı? Bence değil, gayet güzel bir dili burada oluşturmuş. Ekrandan bahsederken ekranın üzerinde bir adet de ekran koruyucusu da bulunuyor. Bu cihazı satın aldıktan sonra ilk bir masrafı herhangi bir şeye gerek yok. Direkt tak çıkar, şarja tak, kullanmaya başla. Bu oldukça güzel olmuş. Beni en çok heyecanlandıran kısma gelelim, yani kamera kısmına. Arka tarafta bizi yukarıdan aşağı doğru sıralanmış dört adet kamera karşılıyor. Bu kameralardan ilki kırk sekiz megapiksel çözünürlüğüne sahip ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığıyla karşımıza çıkıyor. Bu kameramız bin seksen p otuz F P S video kaydını da bizlere sunabiliyor. Burada Sony'nin Exmor sensörüyle karşılaşabiliyoruz. Kamerayı biraz yorumlamak gerekirse gün içinde çekmiş olduğum fotoğraflarda güzel bir H D R dengesini burada bizlere sunabiliyor. Yapay zeka teknolojisiyle de beraber de sahne algılama ile beraber daha güzel, daha canlı renkleri burada fotoğraflarda bizlere gösterebiliyor. Yazılımsal konuda kamera tarafında bence herhangi bir eksik bulunmuyor. Yapay zekanın da ve H D R dengesinin güzel çalıştığını söylemekte fayda var. Bir tık alta indiğimiz zaman, yani diğer kameraya geçtiğimiz zaman sekiz megapiksellik yüz yirmi derecelik bir geniş açı kamerasıyla karşılaşıyoruz. Geniş açı kameramızda gayet yeterli bir genişliği bizlere sunabiliyor. İstediğiniz fotoğrafları, yani Doğa fotoğrafta ben genelde bina fotoğrafları çekmeyi seviyorum. Hani gökdelenler benim için daha hoş geliyor. Aldım, güzel bir fotoğraf çektim ve gayet güzel bir H D R dengesiyle beraber güzel bir fotoğrafı ortaya çıkardı. sekiz megapiksellik geniş açı kameramız burada güzel işler çıkartabiliyor. Bir sonraki kameramız ise iki megapiksellik bir makro kamerası. Makro kamerası da iki megapiksel evet ama güzel işler çıkartabiliyor. Güzel ışıkta güzel işler çıkartabiliyor. Şimdi sizin çektiğiniz açıya göre güzel fotoğraflar ortaya çıkartabilirsiniz. Ben çektiğim fotoğraflarda nesneyi gayet gündüz çektim, nesneye yakınlaştım ve yakınlaştıktan sonra güzel fotoğrafları ortaya çıkartabildim. Makro kamerasıyla çiçeklere yakınlaşıp güzel fotoğraf ya da herhangi bir nesneye yakınlaşıp güzel fotoğraflar çekebilir misiniz? Bence çekebilirsiniz. Bu tarafta iki megapiksellik makro kamera bence kullanıcıları üzmeyecektir. Kullanıcıyı gayet tatmin edeceğini düşünüyorum. Bir sonraki kameramız ise iki megapiksellik derinlik algılayıcı sensör olarak karşımıza çıkıyor. Bu şu anlama gelecek. Bokeh yani portre fotoğraflar çektiğinizde arka plandan sizi kolay bir şekilde silmeye yarayan bir donanım bir kamera ile burada karşılaşıyoruz. Güzel işler çıkartıyor mu? Bence gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Çekmiş olduğumuz portre fotoğraflarda güzel işler çıkartabilmişti. Evet, arka kameralardan bahsettik. Çekmiş olduğumuz fotoğraflarda zaten siz gördünüz. Arka kameralar bence gayet tatmin edici ve doyurucu bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Buradaki Sony sensörü ve Casper'ın geliştirmiş olduğu yazılımla beraber güzel fotoğraflar ortaya çıkıyor mu? Bence ortaya çıkıyor. Ön kameraya baktığımızda bizi burada yirmi beş megapiksellik bir ön kamera karşılıyor. Ön kameramızın performansı da gün içerisinde oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Çekmiş olduğumuz yine portre fotoğraflarda arka plandaki mesela saçlarımızı arka plandan ayırma şeyini güzel yapmıştı. Yani çekmiş olduğumuz fotoğraflarda bunu rahat bir şekilde görebildim. Ön kamera beni burada bir tık şaşırttığını söyleyebilirim. Bu ön kameramızda portre modu da bulunuyor ve arka kamera gibi ön kamerayla da bin seksen p otuz F P S video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz. Genel olarak kamerayı yorumlamak istiyorum. Bu fiyatlarda satılan bir cep telefonuna göre sunmuş olduğu özellikler nasıl derseniz bence tatmin edici, doyurucu bir seviyede. Çünkü hani fiyatlara baktığımız zaman iki bin beş yüz lira seviyesiyle karşılaşıyoruz. kırk sekiz megapiksellik bir kamera, e, yapay zekalı bir kamera, sekiz megapiksellik bir geniş açı kamerası ve gerçekten güzel işler çıkartan bir geniş açı kamerasıyla birlikte bu cihazda işlerinizi gayet yerine getirebileceğinizi düşünüyorum. Bahsetmem gereken bir sonraki konu ise işlemci. İşlemci tarafında bizi MediaTek'in Helio P yetmiş işlemcisi karşılıyor. Son zamanların orta segmentte gerçekten çok karşılaştığımız işlemcilerden bir tanesi. Performansına da artık aşina olduk diyebiliriz. Burada bizi cihazda güzel bir deneyim sunabiliyor. Bu işlemci altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama eşlik ediyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama sizi yanıltmasın, hafıza kartı ile beraber beş yüz on iki gigabayta kadar bunu yükseltebiliyorsunuz. İşlemcimiz Helio P yetmiş dedik ve ben işlemciyi yormak adına oyun oynadım. Bol bol sentetik testlere işlemciyi tabi tuttum. İsterseniz biraz da sentetik testlere bakalım. Burada ilk olarak AnTuTu testiyle karşı karşıya kalıyoruz. AnTuTu tarafında Casper Via X yirmi bize yüz seksen dört bin dokuz yüz altmış sekiz puanı sunabildi. Geekbench tarafında ise tek çekirdekli üç yüz dokuz, çoklu çekirdekli ise bin üç yüz doksan dört puanı bize burada sunabildi. Fiyat yani fiyatını göz önüne aldığımızda ve karşılaştırdığımız cihazlara baktığımız zaman güzel bir konumda olduğunu cihazı düşünüyorum. Yani puanlar gayet yeterli bu fiyatta bu işlemciye göre güzel bir deneyim bizlere sunacak. Ben bir de ısı testi yaptım. Bu şu anlama geliyor.
Siz bu cihazda oyun oynadığınız zaman geçecek on beş dakika süre boyunca işlemci performansını ne seviyede koruyabiliyor? Ben buna baktım. on beş dakika boyunca yapmış olduğum testte işlemci yüzde yüz performansını ilk yedi sekiz dakika boyunca güzel bir şekilde sürdürebildi. Daha sonra ısınmaya bağlı olarak her cihazda olan bir şey bu tabi. Hafif hafif performans düşüşleri yaşandı ama burada stabil performansı bizlere sunabildi. Zaten siz az önce ekranda o uygulamayı, o testi görmüş oldunuz. Ben burada hani ısı konusunda performansın ısı dağılımında güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü cihazı elimde tutarken herhangi bir ısınma hissettiğimi de söyleyemem. Sentetik testlerde bu şekildeydi. Şimdi isterseniz oyun testine gidelim. Ben bu cihazla oyun testi de yaptım. Oyun testi kısmında ilk olarak P U B G'yi denedim. P U B G'yi indirdim ve kurduğumda bana cihaz kendisi otomatik olarak dengeli modda orta ayarlarda bir oyun sundu. Oyuna girdiğimde şunu söyleyebilirim. Akıcı bir deneyimi bize sunabiliyor. Bazı yerlerde çok hafif böyle e, frame düşmelerinin yaşandığını söyleyebilirim ama genel olarak akıcı bir deneyimi burada kullanıcılara sunabiliyor. Hani P U B G'de otuz F P S tabiri var ya mobil cihazlarda. Gerçekten otuz F P S'te bu cihazda oyun oynayabiliyorsunuz. Sizlere herhangi bir sıkıntı yaşatması söz konusu değil. Bazı kısımlarda dediğim gibi yoğunluğuna göre, yani grafik yoğunluğuna göre hafif frame düşmelerini yaşamanız mümkün. Bir sonraki oyunumuz Call of Duty Mobile'e geldiğimiz zaman ise burada işler biraz daha değişiyor. Daha akıcı bir oyunla karşılaşıyoruz. Ben oyunu kurdum. Oyun bana kendi direkt orta ayarlarda bir düzen kurdu ve akıcı bir şekilde yine burada oyunu oynayabildim. Isınma konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. on beş dakika boyunca oyunu oynadım. Daha sonra ikinci bir sefer yine girdim, on beş dakika daha oynadım. Hani akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir kasma, donma da söz konusu değil. Hani Call of Duty biraz daha P U B G'ye göre bence daha e, yoğun bir alanda. Çünkü map olarak evet başka şeyleri de bulunuyor ama oyun modları arasında ben oynadığım süre boyunca bir sıkıntı yaşadığımı söylemem mümkün değil. Evet, şimdi gelelim batarya tarafına. Casper via X yirminin bataryası dört bin beş yüz on miliamper büyüklüğünde ve cihazda on sekiz watt hızlı şarj teknolojisine sahip. Genel kullanımda batarya sizi üzüyor mu? Bence üzmüyor. Ben kullandığım süre boyunca gerek oyun oynadım, gerek işte Instagram, Netflix, YouTube'da gezdim. Hani hızlı bir şarj akımı burada oldu mu? Hani hızlı şarj akımından bahsettim, hızlı şarj düşmesi. Hayır, olmadı. Gayet hani gün içerisinde beni uzun süreler götürebildi. dört bin beş yüz on miliamperde gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. on sekiz wattlık hızlı şarj teknolojisiyle beraber de hızlı bir dolum burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Son olarak bahsetmemiz gereken şey ise cihazın yazılımı. Cihazın bünyesinde Android on bulunuyor ve cihazın içerisindeki genel tasarımda saf Android. Yani bu şu anlama geliyor. İçerisinde herhangi bir tema yok. Siz bunu istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Saf Android'in sunmuş olduğu bazı e, faydaların olduğunu da söylemiyorum. Daha fazla akıcılık sunabiliyor mesela. Çünkü bazı temalar cihazı yavaşlatır. Temayı kaldırdıktan sonra da cihazın rahatladığını hissedersiniz. Burada Casper biraz daha böyle sizi özgür bıraktığını söyleyebilirim. İsterseniz içine sonradan bir launcher yükleyip istediğinizi yapabilirsiniz ama ben kullandığım süre boyunca hani bu saf Android deneyimini beğendiğimi söyleyebilirim. Akıcı bir deneyim bana burada sunabildi. Araştırmalarıma göre de bu telefona ilerleyen dönemlerde Android on birin gelmesi de bekleniyor.
Casper'ın Android on bir güncellemesini bu cihaza verecek olması tüketiciler adına önemliydi. Casper'ı da burada bence tebrik etmek gerekiyor. Cihazın güncellemesini kullanıcılara burada sunabilecek. Son olarak da fiyata bahsedelim. Fiyata baktığımız zaman iki bin beş yüz lira seviyelerinde karşılaşıyoruz. Fiyatlar tabii ki her zamanki gibi değişiklik gösterebilir. Genel olarak bir toplama yapacağım ve cihazın performansının nasıl olduğunu sizlere söylemek istiyorum. iki bin beş yüz liraya göre sekiz megapiksellik geniş açı kameramız, kırk sekiz megapiksellik ana kameramız, Helio P yetmiş işlemci ve oyunlarda sunmuş olduğu deneyim iki bin beş yüz liralık fiyatla birlikte bence bu fiyatlarda alınabilecek cep telefonlardan bir tanesi Casper Via X yirmi olmuş. Siz cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.